Ali'nin bugünkü yaşı yedi, kardeşininki ise x demiş. Ali yirmi beş yaşına geldiğinde, yani kaç yıl sonra? yirmi bir eksi yedi. on dört yıl sonra. Kardeşinin yaşı x'ti. on dört yıl sonra işte sekiz x yaşında olacakmış. Buradan yedi x eşittir on dörtten x'i iki olarak buluruz. Adnan arkadaşına beş yıl sonra yaşım doğum yılımın rakamları toplamına eşit olacak diyor. Bu konuşma iki bin yılında geçtiğine göre, yani iki bin beş yılında doğum yaşım e, ne diyor bakın? Yaşım doğum yılımın rakamları toplamına eşit olacak. Şimdi şıkları deneyelim o zaman. Mesela iki bin beşten bin dokuz yüz altmış dördü çıkaralım Adnan'ın yaşını bulmak için. Ne olur? iki bin beşten bin dokuz yüz altmış dört çıkarsa kırk bir olur. Toplayalım bakalım kırk bir oluyor mu rakamlar toplamı? on dokuz olmuyor. O zaman A şıkkı değil. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında doğduğunu düşünürsek iki bin beşten bin dokuz yüz yetmiş üç çıkarırsak otuz iki. Rakamları toplamına bakıyorum. on yedi, bu da olmuyor. bin dokuz yüz yetmiş beşte doğması demek otuz yaşında olması demek. Rakamlar toplamı otuz olur mu? Bakalım, olmuyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında doğmuşsa iki bin beşten bin dokuz yüz yetmiş dokuzu çıkarırsak yirmi altı yapar. yirmi altı yaşında. Rakamlar toplamı yirmi altı oluyor mu bakalım. Evet oluyor. O zaman cevap D şıkkıdır. Bugünkü yaşları toplamı yüz doksan sekiz olan bir grup kişinin X kişi olsun. iki yıl sonraki yaşları her biri iki yıl büyüyeceğinden dolayı toplam iki x artacak. Yaş ortalaması da ne oldu o zaman? X kişi var çünkü. X'e böldüğümüz zaman ortalaması yirmi olacak diyor. Buradan yüz doksan sekiz artı iki x eşittir yirmi x. on sekiz x eşittir yüz doksan sekiz. Her iki tarafı on sekize böldüğüm zaman x'i on bir olarak bulurum. Demek ki on bir kişi var. Şimdi arkadaşlar on yıl önce on yıl önce anne ve kızı var. on yıl önce annenin yaşı kızının yaşının altı katıydı diyor. Yani buna x dersem bu altı x. Gelelim bugüne. Ne olacak? on yıl sonra altı x artı on. Bu da x artı on. Bugün için.
on yıl sonra ise iki katı olacaktır diyor. on yıl sonrasına bakalım o zaman. on yıl sonra altı x artı yirmi, bu da x artı yirmi yaşında olacak. Annenin yaşı kızının yaşının iki katı olacakmış. Yani altı x artı yirmi, x artı yirminin iki katı. Oradan x'i bulalım. iki x artı kırk. iki x sol tarafa geçti. Eksi iki x olarak altı x eksi iki x dört x. Artı yirmi de sağ tarafa eksi yirmi olarak geçti. kırk eksi yirmi yirmi. Her iki tarafı dörde bölünce x'i beş olarak buluyoruz. Kızın bugünkü yaşı. Bakın x artı on. Buna dikkat edelim bugün için. Çünkü kızın yaşı soruluyor. X yerine beş yazarsam ne olur cevap? on beş olur. Eda'nın bugünkü yaşı on üç, annesininki otuz yedidir. Kaç yıl sonra? X yıl sonraki yaşlarını yazalım. on üç artı x ve otuz yedi artı x. Eda ile annesinin yaşları toplamı Eda'nın bugünkü yaşının altı katı diyor. Yani on üç çarpı altıya eşit olacakmış. Oradan elli artı iki x eşittir yetmiş sekiz. iki x eşittir yirmi sekizden x'i on dört olarak buluruz. Demek ki on dört yıl sonra. altı kişinin yaş ortalaması x ise altı kişinin yaşları toplamı altı x olacaktır. Bu gruba iki kişi daha katıldığında yaş ortalaması değişmiyor diyor. Katılanların yaşları toplamına y dersek toplam kaç kişi oluyor? altı artı iki kişi oluyor. Ortalama x'ti, yine x olacakmış. Buradan altı x artı y sekiz x'ten iki x eşittir y olur. Y'yi sorduğu için cevap D şıkkıdır. İki kızı olan bir babanın bugünkü yaşı kızların yaşları toplamının iki katıdır demiş. Şimdi kızların bugünkü yaşları toplamına t dersek babanın yaşı nedir? iki t'dir. Kızların yaşları toplamına büyük T dedik. Baba bugün iki t yaşında. dört yıl sonra baba iki t artı dört yaşında olacak. Kızların yaşları toplamı ise iki kız var. dört yıl büyüdü. sekiz büyümesi lazım. T artı sekiz. Kızların yaşları toplamından on dört fazla olacak diyor. Buradan da T eşittir. Ne olur? Şurası yirmi iki eksi dört on sekiz olur. E, T yerine on sekiz yazarsak da babanın bugünkü yaşı ne olacaktır? otuz altı olacaktır.
Özge'nin yaşı babasının yaşının iki bölü on bir katı diyor. Şimdi on bire bölünebilecek bir sayı diyelim babanın yaşına, on bir x diyelim. Özge'nin yaşı o zaman ne olur? iki x olur. Babası Özge'den otuz altı yaş büyük dediğine göre aradaki fark on bir x eksi iki x de otuz altı olacakmış. Buradan dokuz x eşittir otuz altıdan da x'i dört olarak buluruz. Özge'nin yaşı da nedir bu durumda? X yerine dört yazarsak sekizdir. A kişisi B, B'den dört yaş küçük, C'den yirmi üç yaş büyüktür. B bugün elli iki yaşında diyor. O zaman A, B, C dersek B elli iki yaşında. A kişisi B'den dört yaş küçükse o zaman bu kırk sekiz yaşında olacak. A kişisi B'den dört yaş küçük, C'den yirmi üç yaş büyük diyor. O zaman kırk sekizden yirmi üç çıkarırsak bu da yirmi beş yaşında olacak. iki yıl sonra bu elli yaşında. Bu elli dört yaşında. Bu da yirmi yedi yaşında olması lazım. A ile C'nin yaşları toplamını sorduğuna göre o da kaç yapar? yetmiş yedi yapar. Şimdi Ali var, bir de Cem var. Ali bugün yirmi iki yaşında diyor. Ali Cem'in bugünkü yaşında iken, Ali Cem'in bugünkü yaşındayken, Cem'in yaşına x diyelim. Ali x yaşındayken aradaki fark yirmi iki eksi x. yirmi iki eksi x yıl önce. X'ten de yirmi iki eksi x'i çıkarırsak Ali Cem'in yaşındayken Cem ne olur? Burası x eksi yirmi iki artı x olduğu için iki x eksi yirmi iki yaşında olur. Cem sekiz yaşındaydı diyor. Yani bu da sekizmiş. iki x eksi yirmi iki eşittir sekizden iki x eşittir otuz. X'i on beş olarak buluruz. Cem bugün kaç yaşındadır diyor. Zaten Cem'in bugünkü yaşı olduğundan dolayı x cevap on beş olacaktır.